Ama tabii öncelikle ben şu soruyla başlamak istiyorum. E, pandemi sürecini geride bıraktık. Tabii ki şüphesiz birçok mesleği etkiledi. Hatta etkilemediği meslek dahi yok. O süre zarfında sizler avukatlar olarak nasıl bir çalışma temposu yaşadınız, neler yaptınız ya da ne zorluklar yaşadınız? Biraz pandemi süreci mesleğinizi, meslek hayatınızı nasıl etkiledi, bahseder misiniz?
Ee, öncelikle bu pandemi sürecinde e, zaman aşımı durduruldu. Birçok e, hukukta hak düşürücü süreler ve zaman aşımı süreleri vardır. Hak düşürücü süreler e, reysen ve ilgili kişiler tarafından sürülür. Zaman aşımı ise tarafların ileri sürmesiyle e, gerçekleşen e, olgudur. E, ve e, normalde hukukta geleceğe yönelik süreler durdurulurken burada bir istisna bir düzenlemeyle geçmişe yönelik, pandemi sürecine yönelik bir zaman aşımı durduruldu.
Hı hı.
Ve on üç Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle on beş Haziran'a kadar dava zaman aşımı ve hak düşürücü süreler durduruldu. Ekonomik olarak etkisi oldu. İcralar durdu ve davalarda dava görülmediği için sadece tutuklu yargılamalar istisna olmak üzere E, avukatların bu yanda ciddi bir gelir kaybı oldu.
Hı hı.
Bunu e, söylemekte fayda var.
Tabii, e, pandemi süreci dedik. Pandemi süreci bu kadar uzun bir ve etkili bir süreçken hemen bırakmak olmaz. Elbette ki her sektörde sorunlar yaşandı. Demin söylediğiniz işte avukatlar özellikle maddi açıdan da çok büyük zorluklar yaşadı diye.
Hı.
Şüphesiz bunlar birçok sektörde de yaşanıyordu. Hala daha normalleşme denilse bile yaşanabilen durumları da görüyoruz. Peki pandemi sürecinde özellikle sizin karşılaştığınız hukuki sorunlar nelerdi? Tekrar özetlememiz gerekirse.
E, şöyle söyleyeyim Gizem Hanım, ben pandemi sürecinde e, bu işin sadece e, hukuki boyutu değil, ekonomik ve psikolojik boyutlarında olduğunu e, söylemem gerekiyor. E, yaklaşık beş tane telefon aldığımı hatırlıyorum boşanmaya ilişkin.
Hı hı.
E, çünkü ve evet ve en az beş tane ve muhtemelen insan, hatta şunu söyleyeyim, bir müvekkilim aradı.
Tane. En az herhalde.
Ya nöbetçi mahkeme yok mu? Ben beni boşa, ben boşanmak istiyorum. Artık o içi evet.
O derece, o derece.
<laughs> Evet, ne yazık ki böyle vakalarla e, karşılaştık.
Eyvah eyvah.
E, aile içi şiddet arttı. Hırsızlık, ev hırsızlık oranları, asayiş oranlarında bir düşüş var ama ev içi şiddette ciddi bir artış e, olduğunu söyleyebilirim.
Maalesef. Maalesef, evet.
Evet. E, yani e, hukukun, hukuk olarak da ne gibi etkiler aldı, oldu? Onu söylemekte söyleyeyim biraz size.
Hı hı.
Hukuk sadece, biz bugün hani sözleşmeler hukuku, kira hukuku üzerine değineceğiz ama e, hukukun birçok alanına etkisi oldu.
Evet.
Yani tüketici hukuku, ticaret hukuku, e, ceza hukuku e, gibi birçok alanda etkiler oldu. Ceza hukukunda da ben özellikle ceza hukuku yapıyorum.
Bir soru gelmiş. Tabii spontane böyle sorular da geliyor. Ben de zaman zaman konunun arasına girerek de sormak istiyorum.
Hı.
Mesela Cenk izleyicimizden, Cenk adlı izleyicimizden şöyle biraz hayata da dair bir soru gelmiş. Diyor ki, Şöyle bir söz vardır Tahsin Bey, kötü insanlar olmasaydı iyi avukatlar olmazdı. Sizce de öyle mi? Bu konuda bir yorumunuz var mı diyor.
<laughs> Vallahi bu yorum için şunu söyleyeyim, cehennem odun lazım diyorum. O yüzden e, dünyanın bir düzeni var. E, menfaat, nefis e, ve e, yani maddi duygular insanı ne yazık ki farklı düşüncelere yöneltiyor. Ama Allah insana e, insana Allah akıl vermiş. Hatta Kur'an ayetlerinin yüz otuz sekiz yerinde yanlış hatırlamıyorsam ayet var. Düşünmez misiniz? Biz size akıl verdik. E, o yüzden e, bu aklımızı doğru yerde doğru şekilde kullanmamız gerekiyor. E, bu yüzden arkadaşınızı, eşinizi, işinizi iyi seçmenizi tavsiye ederim arkadaşlara bu anlamda.
Evet. Evet, kesinlikle aklımızı kullanarak adım atmak ve dediğiniz gibi o şiddet konularında da anlayışlı olmak, hoşgörülü olmak kesinlikle çok önemli.
<laughs>
Çünkü birçok izleyicimiz, evet, aile içi şiddet arttığı haberlerini duyduk, çok üzülerek takip ettik diyorlar. Ben de bu noktada şöyle bir soru gelmişti, onu da yorumlayarak sormak istiyorum. Avukatların şöyle bir yetkisi oluyor mu mesela öyle bir durumda? Aradılar, işte ben eşimle anlaşamıyorum, şiddet görüyorum. Acaba uzlaşmacı tavır izlemeyi mi uygun gördünüz bu pandemi sürecinde? Böyle bir hakları var mı avukatların? Ya da istedikleri an gerekeni yapıyor musunuz?
E,
Başlıyor musunuz işlemlere?
e, açık konuşayım, bu biraz tercih meselesi. E, ben şöyle söyleyeyim, kimilerin sevinci, kimilerin üzüncü, üzüntüsü. Öyle söyleyeyim teknik anlamda.
Hı hı.
Biraz ironi olacak ama e, bana gelen e, boşanma davalarında ben özellikle ailenin korunmasını çok önemsediğim için e, bunu da yapmışımdır.
Hı hı.
E, o özellikle beni boşayın diyen e, müvekkilime şunu tavsiye ederim. on beş Haziran'ı bekle. İnşallah bu süreç e, de belki farklı şekiller gerçekleşir. Olumlu bak, olumlu düşün. E, ve o kişi on beş Haziran'da aramasını bekledim ama aramadı. Muhtemelen araları düzeldi. E, ya biz, bizim e, amacımız e, tabii ki para kazanıyoruz bu işlerden ama e, ya emeğimiz karşılığı ama e, direkt insanlara gel seni boşayayım, itinayla boşarım da demiyoruz.
Verdi demek. Tabii muhakkak. Emeğinizin karşılığını almanız lazım.
Çünkü e, mesleğin etik değerleri de var. Ama tabii ki herkes bu etik değerlere ne kadar uyuyor, ne kadar uymuyor tercih meselesi. Onu da <laughs> onların takdirine bırakıyorum. Meslektaşlarımın takdirine bırakıyorum.
Evet, o yüzden avukat seçimi de çok önemli. Az önce dediniz eşinizi, işinizi iyi seçin diye.
Hı. Hı.
E, avukatınızı da iyi seçmeniz lazım bu noktada.
Evet.
Sizi yanlış yönlendirmesin ya da aynı şekilde dediğiniz gibi etik değerlere de önem versin, insani değerlere de önem versin.
Evet. Hı.
Bunun da ne kadar önemli olduğunu vurgulamış oldunuz.
Hı. Evet.
Ve konu başlıklarımızda da ben devam etmek istiyorum. Mesela kira hukuku bu aralar çok merak edildi. Özellikle pandemi sonrasında nasıl değişti ya da değişiklikler var mı diye. Sizin de bildiğiniz gibi kiralanan evlerin konsepti artık daha farklı olacak. İşte balkonlu evlere talep arttı ya da aynı şekilde bahçeli evlere talep arttı. Tabii imkanı olan var, olmayan var ama pandemi süreci balkonun ya da bahçenin bu gibi yerlerin önemini de vurguladı. Kira hukukuna dair değişikliklere dair ya da aktarmak istedikleriniz var mı? Özellikle bu süreçte değişiklikler oldu mu?
Evet.
Neler söylersiniz?
Şimdi Gizem Hanım, bizim en zor gerçekleşen alan e, Borçlar Kanunu, Medeni Kanun. Çünkü iki bin iki yılından iki bin iki yılında giren, giren bir yürürlüğe giren bir kanun var. O yüzden hani ceza kanunu sürekli değişen ve güncelleyen bir kanun. Kira hukukuna ilişkin ise şunu söyleyebilirim. Bir değişiklik yok. Fakat sizin de takdir edeceğiniz üzere pandeminin e, kira üzerine ve birçok hukuku etkisi olduğu gibi kira hukukundaki iş yerleri kapatılma e, durumuna geldi. İflas edilme, iflas etme durumuna geldi ve e, kişiler borçlarını ödeyemedi.
Evet, evet. Maalesef.
E, ve bu durumda e, bizim e, mücbir sebep dediğimiz e, bir konu gündeme gelmekte. Ayrıca da Türk Borçlar Kanunu yüz otuz sekizinci maddede aşırı ifa güçlüğü denen bir düzenlememiz var. Daha sonra e, kanun maddesinden de okumaya çalışacağım. Şimdi biz bu durumu aşırı ifa güçlüğünü aslında e, iki bin on iki Türk Borçlar Kanunu altı bin doksan sekiz sayılı kanunda e, yer edindi.
Hı hı.
Daha öncesinde iki bin bir iki bin iki krizi vardı. Belki hatırlarsınız. Dolar bir anda yüzde yüz e, fırlayarak devalüasyon oldu ve birçok şirket batma noktasına geldi. E, ve mahkemeler e, bu konuda çok ciddi yoğun çalıştılar ve Yargıtay kararları doğrultusunda e, bu konuda bir karar verildi. E, aşırı e, ifa güçlüğü veriyor. E,
Dediğiniz gibi sözleşmelerin de tabii yorumlanması bu noktada çok ama çok önemli. O da hakim ve savcılara büyük bir sorumluluk yüklüyor belirttiğiniz gibi.
şimdi tabii e, şimdi Gizem Hanım, e, o konuya da yavaşça geleceğiz. Şimdi mücbir sebep diyoruz ama mücbir sebep e, nasıl söyleyeyim e, anlık gelişen bir şey. O ifa güçlüğü anlatacağım. Biraz teknik olacak belki ama e, Türk Borçlar Kanunu yüz otuz sekizde düzenlenmiş aşırı ifa güçlüğü.
Evet.
E, orada da kişinin ödeme durumu yoksa veya e, ne, kira sordunuz, oradan gelelim daha doğrusu.
Hı hı.
E, kişi kirayı ödeyemiyor ve bu pandemi dolayısıyla sıkıntılar yaşadığı zaman aşırı ifa güçlüğü, Türk Borçlar Kanunu yüz otuz sekiz, yine onu e, sevgili seyircilerle bir paylaşmak istiyorum. E, çünkü bu hukuk bir bütün. Yani ne kadar böyle kopuk kopuk gibi olsa da e, bir bütün.
Sözünüzü de kısaca bir kesiyorum, e, izninizle.
Tabii.
Pandemi sürecinde özellikle kirasını ödeyemeyenler varsa ben de bir kez daha tekrar edeyim ya da bu konuda soru işaretleri olanlar varsa kiramızı ödemekte zorlanıyoruz çünkü gelirlerimiz etkilendi, maddi açıdan zorluk çekiyoruz diyenler varsa Hasan Tahsin Bey de o konuya ilişkin şu anda önemli bir bilgi aktarıyor.
Hı. Hı.
Buyurun, söz sizde, dinleyelim isterseniz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, doktrinde ve Yargıtay kararlarında bu sorunuza cevap vereyim. E, kira borçları e, cins borçlardır.
Hı hı.
Yani e, aynı mislinden birden çok olan para. Yani parayı düşünün, cinsi çok. E, cins borcu e, Yargıtay kararlarında ve doktrin kararlarında farklı görüş olmakla beraber ağırlıkla kabul edilen görüş, e, kira borcundan dolayı kimse mücbir sebebi ileri sürerek borcundan kurtulamaz.
Hı hı.
E, Şayet, e, tabii şöyle söyleyeyim, cins borcu olduğu için yalnız parça borcu dediğimiz zaman e, ve parça borcu ve temerrüt de temerrüt durumlarında kişiler bu borçlarından kurtulmakta.
Bu biraz aleyhine mi işliyor acaba kiracının peki? İyi bir şekilde bilgi sahibi olmak lazım ki en azından kısmi bir ödeme yapılması gerektiği bilinsin ya da açıklamalarda belirtilmesi gerektiği bilinsin.
Şimdi şöyle, yok tabii tabii bunu avukatlarına danışan, ben şunu söylerim. Akıllı e, müvekkiller olaylar olmadan önce avukatına danışandır.
Hı hı.
Olaylar olduktan sonra avukata danışmak e, biraz daha işinizi zora sokmak. Yani bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum.
Evet.
E, şimdi e, borcundan tamamen kurtulmak diye bir şey yok kira borçlarından dolayı.
Hı hı.
E, ama şöyle şunu da ifade edeyim. Bu dönemde kira borcunu ödeyemedi diye e, getirilen düzenleme ile e, tahliye yapılamayacak. Yani e, tahliye sebebi sayılmıyor.
Yani ne demek oluyor tam olarak?
Şimdi şöyle, e, kira kanunu kira e, kanunu gereğince siz eğer ödemenizi yapamazsanız, borcunuzu ödeyemezsiniz, e, ev sahibi size haklı iki haklı iki ihtar çekerek sizin tahliyenizi isteyebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Böyle bir hakkı var.
E, tabii ki var tabii bu, bu ve bunun gibi birçok hakkı var. Tabii ki o bizim konumuz, buraya girersek buradan çıkamayız.
Evet.
E, bu süreçte e, ev sahipleri kiracıları tahliye edemedi. Çünkü zaman aşımı da durdu. E, mahkemeler çalışmadı ve tahliye edilemedi. A, tabii ki bu demek değil ki mahkemeler on beş Haziran'dan başladıktan sonra borcunu ödemeyen kiracılar icra takibiyle karşı karşıya kalmayacağı anlamına gelmiyor. O yüzden tabii e, evet ama şunu söyleyeyim, ne yapılabilir?
Gelmiyor. Bir yanılsama oluşmasın yani.
Biz şunu söyleriz meslek olarak, insanlara dostane çözümlerle işlerini çözmesini tavsiye ediyorum.
Yani uzlaşmacı bir tavır savunuyorsunuz değil mi?
İlla mahkeme, evet uzlaşmacı tavır, illa tabii tabii illa mahkemelere gidip o kapıları çalıp ya hakim görmek istiyorum demeye gerek yok. Ee, burada ne yapabilirsiniz? Şimdi bizde e, arabuluculuk var, uzlaştırmacılık var. E, kira alacaklar için arabuluculuk ve uzlaştırmacılık müessesesi yok. Ama e, zorunlu arabuluculuk ve ihtiyari arabuluculuk var. Eğer burada ev sahibinizle anlaşabiliyorsanız ne güzel. Ama yarın öbürsü gün ben işimi biraz daha garanti almak istiyorum diyorsanız da e, ben ihtiyari olarak arabuluculuklara gidip hem de o ilan niteliğinde resmi belge taşıdığı için e, bu yolu denemelerini tavsiye ederim. Hani bizim hukukumuzda çok da zor karşılaşacağımız bir şey ama olursa çok güzel bir şey olacağını ifade edebilirim.
Şunu da hemen ben altını çizerek söylemek istiyorum. İzleyicilerimiz uyarlama davasını belki ilk kez duyan izleyicilerimiz var ki yorumlardan da onu çıkarıyorum.
Hı. Hı.
Uyarlama davası Hasan Tahsin Bey'in de söylediği gibi aslında bu zamana kadar işte okullarında gördükleri, okudukları ama uygulamada çok fazla söz konusu olmayan bir davaydı ama işte pandemi süreci sonrasında çok daha fazla görülecek tipte bir dava olduğunu da kendisi ifade etti.
Hı. Hı.
Bunu da ifade edelim. İzleyicilerimizden bu isimli davaları duymayanlar varmış. Özellikle ben tekrar vurgulamak istiyorum.
Hı.
Bir de şiddet konusu, işte normalleşme sırasında yaşananlar konusu çok sorulanlar arasında. O yüzden ben yine araya girerek şöyle bir soru da sormak istiyorum. Az önce dediniz işte bazı işte davacılar ben hakim beyi görmek istiyorum, İlla ki onu göreceğim diye geliyorlar. Böyle durumlar yaşanabiliyor da dediniz. E şimdi geçtiğimiz günlerde gazetelerde, televizyonlarda adliyenin drone mesela kaydedilmiş fotoğraflarını gördük. Çağlayan Adliyesi'nden bahsediyorum. En çok o paylaşıldı çünkü. Onun dışında sosyal mesafenin maalesef ki sağlanmadığını gördük. Maskeler var ama işte mesafe yok. Maske takmayanlar dahi vardı ki o zamanlar maske takma zorunluluğu da yoktu İstanbul'da. Adliyede durumlar nasıl?
Ee,
Normalleşme adliye için doğru bir zamanda mı başladı? Biraz sizden alalım bunların cevaplarını.
e, şöyle söyleyeyim Gizem Hanım, açıkçası normalleşme çok hızlı gerçekleşti ama üzücü tablolarla karşılaşmaya başladık. Geçen Bursa Adliyesi'nde e, karantina aldığı haberi geldi. Bugün yine İstanbul, İstanbul Adliyesi Altı Tüketici Mahkemesi karantinaya alındığı söylendi.
Hı hı.
E, ve e, şunu söylüyorum e, vatandaşlarımıza, avukatlarınıza vekalet verirseniz e, duruşmaya gitmenize gerek yok. Bizlerde UYAP denen bir e, e, flash bellek gibi bir cihaz var. Bir bu vasıtayla mahkemelere gitmeden duruşmaları e, açabiliyoruz, davalarımızı açabiliyoruz, takip edebiliyoruz. E, ve ilk gün gerçekten kabustu. Yani sosyal mesafe falan yok.
Hı hı.
E, ma- maskeyi ta- e, ben o gün oradaydım, keşke orada olmasaydım.
Yok tabii. Biz de fotoğraflardan gördük.
E, maskeyi takıyorsunuz ama üst katlara çıkınca maskeyi çıkar çıkarıyorsunuz. Yani adliyeye maskesiz girmek yasak ama ondan sonra bu sıcaklık sebebi veya kulakları rahatsız etmesinden dolayı e, vatandaşlar e, çıkarıyor.
Sıcaklık sebebiyle mi? Hı. Zor durumda kalıyorlar.
Evet, ama duruşmalarda bu konuda çok e, ciddi e, dikkat dikkat ediyorlar. E, koltuklar arasında bir buçuk e, bir koltuk boşluk var.
Hı hı.
Dört buçuk metre mesafe var.
Hı hı. Hı hı.
E, hakimler falan hepsinde maske takma zorunluluğu var. Bu anlamda e, iyi ama çok normalleştiğimizi düşünem düşünemiyorum. E, bu süreçte e, sonra e, bir sıkıntı yaşamayız diye umut ediyorum.
İnşallah daha da normalleşiriz. Virüsü de def ederiz inşallah ülkemizden de dünyadan da, ki adli tatilde yaklaştı, yaklaşıyor neredeyse ama dediğiniz gibi o süreç zarfında, o sürece giden yolda vekaletnameleri verebiliyoruz.
Evet. Evet. Hı.
Vekaletleri verebiliyoruz avukatlara ve onlar da sizin yerinize UYAP üzerinden, dediğiniz gibi UYAP sistemi üzerinden davaları takip edebiliyorlar. İzleyicilerimize de bunun uyarısını yapmış olalım. Özellikle normalleşmenin başladığı ama virüsün bizi terk etmediği şu günlerde çok önemli bir nokta bu. Peki ben bir soru daha yöneltmek istiyorum. Geçtiğimiz zamanlarda şu konu çok tartışılıyordu.
Tabii buyurun.
İşte düğünler ne olacak, nikahlar ne olacak, çoğu kişi ertelemek zorunda kalmıştı, ne zaman açılacak diye. Onun da haberi geldi. Düğün salonlarının da açılacağı haberi geldi. Ki bizim Türk milleti biliyorsunuz çok sıcakkanlı insanlar.
<laughs>
Akdeniz insanıyız, halayı severiz.
Evet.
Eğlenceyi severiz, akrabaları severiz. Riskli de bir durum ama özellikle düğün salonu kiralamaları da hukuki açıdan bir önem teşkil ediyor. Hukuki boyutuna baktığımız zaman böyle bir süreç sonrasında düğün salonu kiralamalarında mesela ne işlemler söz konusu olacak? Hukuki açıdan biraz yorumlar mısınız?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim Gizem Hanım, e, düğün salonlarındaki yönetmeliği okudunuz mu bilmiyorum. Ciddi önlemler var. Toplu fotoğraf çekilmek yok. Yani düşünün bir, bir genç bir kızın belki de en güzel zamanı, hayalini kurduğu en güzel gün ve toplu fotoğraf çekilemiyorsunuz. Sonra takı takma olayı yok, halay yok.
Evet. Evet.
Şimdi dediğim gibi bu kadar birçok aksaklığın olduğu yerde e, tabii ki insan eğlenmek istemeyebilir. E, şimdi burada biraz da tüketici hukukuna da giren konular var. Şimdi sözleşme tüketicinin hakları var. Sözleşmeden dönme, e, ayıp oranı indirim, e, bir bedel misliyle şey yapma. Tabii ki buradaki amacımız sözleşmenin e, ahde vefa ilkesi vardır. Yani mümkün mertebe sözleşme ayakta tutmalıyız. Eğer e, damat ve gelin bu sözleşmeyi daha sonraki bir zaman erteleme imkanı varsa, biraz daha pandemi sürecinin bittiği, ilerleyen bir zamanlar erteleme imkanı varsa bu konuda bunu denemelerini tavsiye ederim.
Hı hı.
Şayet insanlar tabii kolaylık sağlanmalı.
Kolaylık sağlanmalı yani. Onu söylüyorsun.
Şayet bu olmuyorsa da zaten burada haklı nedenleri var. Bunları ileri sürerek e, kişiler e, düğün salonu sözleşmelerinden dönebilir. E, böyle bir e, haklar olduğunu düşünüyorum.
Tabii hakları var.
Çünkü tabii çünkü bu önemli bir gün.
Evet.
Yani ben böyle bir sözleşmeye imza atmak istemem. Yani düğün salonları tabii ki sıkıntı yaşayacak ama e, yapacak maddi açıdan sıkıntı yaşayacak olabilir ama burada bir kişinin hayali mi yoksa yıllardır beklediği hayal mi yoksa oradaki ekonomik kaygılar mı?
Evet, maddi açıdan.
Para her zaman kazanılır belki ama o insanın yıllardır kurduğu hayali bir daha e, yaşanması çok güç. Bu yüzden de e, düğün salonlarına bu konuda biraz daha e, iltimas e, alarak e, yani yardımcı olmalarını tavsiye ediyorum.
Şimdi az önce tabii çok önemli bir noktaya parmak bastınız. Tüketici hakem heyeti deyince tüketicilerin özellikle kanunlarına, yani haklarına dikkat çekince çok da fazla soru geldi. Mesela ben o soruları biraz toparlamak açısından şöyle bir soru yönelteceğim özetleri olarak. Instagram'da çok fazla satış yapılan ürünleri görüyoruz bildiğiniz gibi.
Hı.
Farklı ürünler bunlar. Kıyafet olabiliyor, ayakkabı olabiliyor. Benim de geçtiğim zamanlarda karşılaştığım bir durum vardı. Hatta sizle de hatırlarsanız haberleşmiştik o konu hakkında.
Evet. <laughs> Evet.
Bazı yerler var ki bir ürün satıyor size ve vaat ettiği ürünün tamamen tersi ya da çok farklısı, fatura yok, bir şey yok. Yani sizi dolandırıyorlar. Sonra da Instagram'da işte engelliyorlar sizi. Her yerden ulaşımlarınızı kapatıyorlar. Yeni adres açıyorlar. Bir şekilde ortadan kayboluyorlar. Ve sonra bir bakıyorsunuz işte Kıbrıs'tan ya da farklı bir ülkeden arayıp İşte şu ürünü geri göndermişsiniz ya da şu ürünü almamışsınız çünkü siz sahte olduğunu anladınız, almadınız. Almamışsınız, hakkınızda yasal işlem başlatılacaktır. İşte dört bin lira masraf ödemeniz gerekebilir gibi böyle işte tehditvari aramalar da gelebiliyor. Bu tarz durumlara karşı bizim izleyicilerimiz, tüketiciler neler yapabilirler? Böyle bir durumla karşılaştılar. Böyle bir arama geldi mesela. İşte biz sizle konuştuğumuzda Kıbrıs'tan çıkmıştı ki Kıbrıs'ın böyle bir hakkı olmadığını söylediniz, Kıbrıs'tan arayan bir kişinin.
Hı.
Neler yapabilirler? Nasıl anlayabilirler, emin olabilirler dolandırıldıklarından? Neler önerirsiniz?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, yayının başında demiştim Gizem Hanım, akıllı insanlar en başında avukata danışanlardır. Siz o konuda çok akıllıca hareket ederek danıştınız.
Evet.
Yoksa belki şu an para, cebinizden para da uçmuştu. Ee, şimdi tüketicinin e, e, mesafeli satış sözleşmelerinde Tüketici Korunma Kanunu gereğince e, bir ürün aldığın zaman, bunu genel olarak konuşuyorum, on dört gün içinde e, hiçbir sebep göstermeksizin, ceza bedeli ödemeksizin iade hakkı var.
Evet, evet. Allah korusun.
E, ve bu e, iadeden dolayı kargo masrafı vesaire e, firmalara ait. Yani bunu vatandaş da ödemiyor. Bu birincisi.
Hı hı.
E, nasıl güvenebiliriz, ne yapabiliriz? Eğer siteye güvenilir şeyiniz yoksa ben şunu size tavsiye ederim. Kargonun geldiği zaman ödemeyi kapıda ödemeyi ve kargonun huzurunda kargoları açmasını tavsiye ederim. Eğer kargoda ürüne ait bir ürün yoksa, ben istediğiniz ürün yoksa ürünü almadığınızı bir şerh düşerek bunu iade edebilirsiniz.
Hı. Hı.
Ee, bunu tavsiye edebilirim. Ama güvendiğiniz, bildiğiniz bir siteden alıyorsanız on dört günlük cayma hakkınız var. Bunu e, vatandaşlarımıza söyleyebiliriz gönül rahatlığıyla.
Evet. Evet.
E, ve şöyle söyleyeyim, her, her ne kadar bu dolandırıcılık vesaire olduğu için siz de biliyorsunuz Instagram, e, Twitter Amerikan menşeli olduğu için kolay kolay I P vermiyor. Sadece verdiği durumlar ya Ankara'da dayınız olması lazım, biraz elinizin kolunuzun uzun olması lazım, çocuk cinsel istismarı, intihara teşebbüs gibi e, önemli çocuk e, ensest ilişkilerde, çocuk pornografisi gibi yayınlarda e, e, Instagram bu konuda biraz daha e, şey ılımlı ve I P veriyor.
Hassas.